Merhaba arkadaşlar, Quit'nExit kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Hounds videosuyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomda daha önceki videolarımda bahsettiğim silah ve zırhlardan sonra şimdi bu silah ve zırhların rastgelesinden bahsedeceğim. Bu rastgele sistemi Japon'da nasıl işliyor ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere zırh rastgelesinden başlamak istiyorum. Arkadaşlar zırh anlatmıştım daha önceki videomda. Bu şekilde elde edip artı 30'a basmıştım ben. Şimdi bu çıplak dediğimiz zırhın rastgelesi yine aynı şekilde kendi kutusu olan, şurada envanterinde göstereyim. Bu kendi kutusundan zaten nasıl olsa şu pembe şekilde şu şekilde atıyordu rastgele eşyasını. Şimdi bu zırhımı envantere alıyorum ben. İki parça alsam da olur, fark etmez. Ve daha sonra şöyle sakin bir üst seçeyim de. Şimdi daha sonra üste gidelim arkadaşlar. Üste geldiğimiz zaman rastgelenin yerini biliyorsunuz zaten bu eleman. Buradan 2 numaraya tıklıyoruz. Mesela zırh rastgelesinde bu elde ettiğimiz zırhı buraya koyup bu işte pembe olan rastgele eşyayı 100.000 altın karşılığında çevirip bir kere rastgelesini değiştirebiliyoruz. Rastgelesi soru işaretiyle yazıyor. Onun da sebebi şu arkadaşlar, benim bilgisayarımın Japonca karakterleri tanıyamıyor oluşu. Hani işte çözümleyemiyor oluşu Türkçe olduğu için. Bu soru işareti giderme videosu Tayfun abinin kanalında var arkadaşlar. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Ya da en kötü Google'a Japon Hounds işte soru işaretini giderme yazın. Yani %100 bulursunuz o videoyu. Ufak bir bölge ayarını değiştirmeniz lazım. Bir bilgisayarınızın bölgesini Japonya yapmanız lazım. Bu soru işaretlerinin olduğu yerler rastgele seçenekler. Şimdi burada benim rastgelelerim daha önceden ben ayarlamıştım. Burada 245 yazan yer benim seri atışım. Şimdi arkadaşlar Japon'da şöyle bir şey var. Bizim TR'de biliyorsunuz seri atış önemliydi co-op'ta. Seri atışın yanı sıra şarjör genişletme, işte yani şarjör değişimini hızlandırma ve atış hasarı. Aklıma bir an gelmedi. Bu dördünü bir arada getirmek yani iyiydi. Bayağı iyi sayılıyordu. Şimdi Japon'da böyle bir derdiniz olmayacak. Japon'da önemli olan tek şey seri atış. Diğerlerinin hiçbir önemi yok. Sadece seri atış getirmeye bakın. Bu kadar. Seri atışın simgesinde biz kendi aramızda işte klanda, Discord'da falan paylaşmıştık. Ben açıklama kısmına koyacağım onu. Seri atışın nasıl bir simgesi olduğunu, nasıl bir ismi olduğunu da koyacağım.
Şimdi arkadaşlar burada en altta 245 yazan, yani bu zırh parçasında 245 yazan kısım benim seri atışım. Gerisi önemli değil. Yani amacınız olabildiğince maksimum seri atışı getirmeye çalışmak. Bu arada bu zırh için maksimum seri atış direkt kutudan çıktığı haliyle elde edilmiş bir şekilde 411 gelmiş. Yanlış hatırlamıyorsam. Klandan bir bizim kimdi ya adını aklıma getiremedim de bir abimiz de çıkmış. Yani direkt şu size gösterdiğim şu kutudan direkt açmış. Böyle zırh parçası gelmiş SSR. Ya direkt gelir kendisiyle beraber, yani direkt çıkar çıkmaz kutudan 411 seri atışla çıkmış. Maksimum bunu görmüş. Ya elinize geldiğince zırhınızı seri atış getirin. Silahlarınız da aynı şekilde ama silahların mevzusu biraz karmaşık. Onu şimdi birazdan anlatacağım. Yani zırhlar bu şekilde. Elde ettiğiniz zırhın zaten rastgele seçenek değiştirme eşyasını kendi kutusu veriyor. Onun dışında zırh serilerine gelecek olursak arkadaşlar burada hani zırh serilerini ya hatırlarsanız TR'de biz parayla alıyorduk. Hani bedava öyle oyundan elde etme diye bir şey yoktu. Burada amacımız oyundan bir şeyler elde etmek olduğu için hani zırh serileri hakkında ben pek yorum yapamayacağım. Çünkü ben de tam ayrıntısını bilmiyorum. Yani elde edebileceğimiz en iyi zırh, hani oyundan kendi çabalarımızla elde edebileceğimiz en iyi zırh bu. Onun dışında diğer yeni gelen yeni seri zırhlar maalesef krediyle alınıyor veyahut da eski seri zırhların elde edilme şekli parayla. Ha, bir de şöyle bir şey var. Şu an bu arada seri atış konusunda hangi zırh en iyisi diyemeyeceğim. Ya konuşamayacağım. Çünkü benim bu oyunda diğer silah ve zırh seriyle pek bir alakam, ilgim olmadığı için bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Yanlış hatırlamıyorsam. Bulabilirsem bir. Şu üretim sekmesinden bir bulmak istiyorum. Nerede? Ha. Bu pembe jetonları anlatmıştım daha önce değil mi size? Hani harpeden düşüyordu. Ekstremden. Şimdi o harpeden bir tane kırmızı bir co-op kostüm, pardon, co-op zırh kutusu düşüyor. Şöyle göstereyim size. Gigantic Mission, devasa görevler. Buradan mesela şu şekilde basıyorsunuz. Mesela Challenge'da veyahut da Extreme'de bu kutuyu görüyor musunuz? Bu kutu size zırh atıyor. ST veya 5T fark etmiyor. Artık şansa bağlı. Size zırh atıyor o kutu. O kutudan çıkan zırh bizim TR'deki büyük Wick Brock zırhı dediğimiz zırh gibi duruyor. O da neredeydi? Yok, bu değil. Ha, dördüncü sekme. Bakın. Setif'in bir üstü. Bunun dördüncü seçeneği. Buradan mesela şu zırhtan atıyor. Bunu işte pembe jetonla ve şu mavi elemanla, ki bu mavi eleman da şu. Burada 3 jetona 3 tane mavi eleman elde ediyorsunuz. Şu mavi elemanı buradan elde ediyorsunuz. Bunun 1, 2 üstü. Bakın.
Dördüncü değil, ikinci seçenekten elde ediyorsunuz. O pembe jetonlarla bu mavi eleman elde ediyorsunuz. Daha sonra bu pembe jetonlarla mesela bu attığı zırh parçalarını mesela 5T attıysa bu şekilde ST yapabiliyorsunuz. Bir de bu şekilde zırh setimiz var. O çıplaktan hariç ama şöyle bir şey var. Bu zırh seti 2250 savunmayla başlarken diğer o çıplak dediğimiz o kadın kostümü gibi duran o zırh 2450 savunmayla başlıyor. Yani rastgele seçeneklerin değerlerini bilmiyorum. Belki Japon sayfasında, o web sitesinde detaylı bilgi vardır ama ben uğraşmadım, pek bakmadım. Yani o şekilde eski zırh serisi olarak bunu size söyleyebilirim. Onun dışında level hediyesi olarak veyahut da yoklamadan size zırh serileri de veriyor. Ama o zırh serileri 5T yani eski çöp. Yani şöyle düşünün. Bizde en son Megatron mu vardı? Ne vardı? Bizde en son evet Megatron vardı. Daha sonra bir şey geldi mi? Herkül vardı işte. Onlar vardı. O Megatron'dan sonra işte bir iki tane daha zırh serisi var. O işte bir iki tane daha zırh serisi Kerberus'la Kerberus gibi bir ismi vardı onun da. Bir kahverengi renk var. O da şöyle envanterde vardı diye hatırlıyorum ben. İşte mesela şöyle bir işte bizim eğer TR'ye gelecek olsaydı Megatron'dan sonra gelecekti bu mesela. Veyahut da bunun bir yeşili var. O gelecekti. Mesela bunu level hediyesi olarak veyahut da işte şeyden, görevlerden, yoklamadan falan alıyorsunuz. Bu şekilde çöp 5T atıyor. Bunlara yıldız basılabiliyor. Co-op yapılabiliyor ama malzemeler çok eski olduğu için bulması zor. Yapması da biraz zor. Eski malzeme olduğu için. O yüzden sizin işiniz yani en kolay şu zırh oluyor. Bu zırhın da rastgelesi bu şekilde. İşte soru işareti yazan yerler rastgele seçenekler oluyor. Yani zırhın rastgelesi bu şekilde. Ya amacınız maksimum seri atışı getirmek olsun. Seri atışın simgesini açıklamalarda paylaşırım. Hani nasıl bir Japonca ismi var onu paylaşacağım. Ya 3 harfli mi ne yani? 3 tane onların harfine ne deniyordu? Kanji mi deniyor? Öyle bir şey deniyordu. 3 tane heceden falan oluşuyor. Şimdi zırhlar bu şekilde. Silahlara gelelim. Şimdi silahlarda bu beyaz aşamada, hani daha en son aşamada değil, en son aşama mesela şu. Benim SMG'm ile tabancam en son aşama. Bunlara nasıl rastgele atılıyor? Şimdi buraya gelip buradan ST silahlara rastgele atamıyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Üstü pasif. Sağ tıklıyorum. Buraya koymuyor. Silahlar rastgelesi bu şekilde değil arkadaşlar. Şimdi silahlar rastgelesi, bakın SMG'nin üzerine geliyorum. SMG'mi şöyle alayım ben elime. Bakın bu zaten kendisinden bak soru işaretli yerde 180 ile başlamış, 15, 880, 250, 200 diye gitmiş. Bu kısım silahın kendi sabit rastgelesi. Ben buna hiçbir müdahalede bulunmadım, bulunamıyorum. Çünkü bunun rastgele seçenek değiştirme eşyası yok. Ve ayrıca da gördüğünüz üzere hani bu elemandan ben rastgele değiştiremiyorum. Buna buraya koyamıyorum. Mesela bakın buraya koyamıyorum. Bunlar son seviye silah.
Ha, son seviye olmasa da olur. Mesela bunu koyabiliyoruz mu? Bunu da koyamıyoruz diye hatırlıyordum. Mesela son seviye olmayan bir bomba atarımı da koyamıyorum. İşte mesela bunun rastgelesine işte artı 9 hareket hızı veriyor bu büyük ihtimal. 65 işte bilmem ne 260 şey 65'te HP veriyor. Mesela bunları da değiştiremiyorum. Yani gördüğünüz üzere silahların rastgelesine, yani ST sınıf daha doğrusu, bakın 5T 3T falan onların rastgelesi değişir. Ama hani değiştirmenize değmez. Onlarla ya onları değiştirirsiniz ama değiştirmenize değmez. Ya bunların rastgelesine ben bir şey yapamıyorum. Bunların rastgelesi sabit. Bunların asıl rastgelesi 200'de, mesela burada 200'ün hemen altında mesela 5 pasif, 3 aktif, 4 aktif diyor. Asıl rastgele orada dönüyor. Şimdi onlar nasıl oluyor? Bakın bu elemana geliyorsunuz. Bu elemandan 4 numara modifiye geliyorsunuz. Buraya, pardon bu değil. Bunu bir geri alalım. İptal de abi. Hı. Mesela SMG'nizi koydunuz ya. Bakın burada bu şekilde modifikasyon ve şarjör genişletme koymuşum. Bu şekilde bir kaplaması var bunun. Bu kaplama dediğimiz skin olayı oluyor. Yani normalde bu şekilde yeşilli beyazlı bir rengi yok SMG'nin. SMG'nin şu resimde gördüğünüz gibi böyle canavar mavisi bir rengi vardı. Bu kaplaması bunun. Bu efsanevi seviye bir kaplama. Bu da efsanevi seviye bir şey. Böyle pasif yetenek veriyor. Rastgelemizi bunlar veriyor bakın. İşte 290 işte seri atış, ne bileyim 80 HP. İşte burada ne veriyor? 2.75 saniyeliğine, yani 3 saniye bile değil. Size bir CCS veriyor. CCS Close Combat Strike, yani yakın dövüş saldırısı. Bu hatırlarsanız Assault'larda gövde geliştirme var ya, böyle direkt açıyor, F yemiyor. Ha işte onun kısa bir süreliğine bizim üzerimize etkili olmasını sağlıyor. Diğer yukarıdaki de 2.25 dediği sonsuz enerji oluyor arkadaşlar. Hani hatırlarsanız bu sniper oynayanlar PvP'de sonsuz enerji yeteneğini alıp böyle istediği kadar koşturabilip yuvarlanıp F atabiliyordu ya çok kısa bir süreliğine. Ha işte o yeteneğin işte 2.25 saniyeliğine bizde etkin olmasını sağlıyor. Silahı kullandıkça, ateş ettikçe üzerinize böyle parlıyor o yetenekler. Bir de şöyle küçük bir pasif var. Bu parçaları nereden elde ediyoruz? Şimdi arkadaşlar bunu ben Abyss görevlerinden elde ettim. Şöyle göstereyim onu da. Şu şekilde Abyss'in işte kaçıncı görevi? Böyle 20'lerde bir şey olması lazım. Kaçtaydı o? Büyük ihtimal buradan elde ettim. Yani 20'den elde ettim. Yani Abyss'in görevlerinden size bir kutu veriyor. O kutudan da şey soruyor size işte. Diyor ki hangi silahına kaplama istersin diyor. 10 tane seçenek var önünüzde. İşte bu SMG için mesela. Bu aynı bunun turuncusunun işte SMG için olanı var. Mitralyöz için olanı var. İşte bomba atar için olan var. Sniper için olan var. Yani her türlü silah için size soruyor. Ben SMG için olanı seçtim, aldım. Bir daha sonra bir de böyle el işareti var. Bu şekilde bir de pasif size rastgele veren. Şimdi bu Bunu Abyss'ten elde ettiğimi söylemiştim. Bunu yoklamadan veriyor olabilir. Yani şu ikisini yoklamadan veriyor. 28-29. günlerde olması lazım. Bunlar size yoklamadan veriyor veyahut da işte ne bileyim kendiniz şu şekilde herhangi bir silahı parçalayarak, yani çöp olan silahı parçalayarak, neredeydi ya? Yok bura, ya silah parçalayarak cephanek silahı alıyorsunuz da. Ya şu an tam aklıma gelmedi nasıl olduğu da. Yani şöyle depoyu, şimdi ben depoya geleyim bir. Size depoda göstereceğim bir şeyler var. Ya işte ben bir şeyler parçaladığımı da hatırlıyorum ya. Bir şeyler parçalayarak da elde ediliyordu ama. Şimdi şöyle bir el işareti var mesela. Bu ikinci seviye. SMG'deki takılı olan birinci seviyeydi. Yani mesela şöyle bir şey var. Böyle adam resmi var. Ne bileyim böyle aktif falan bir şeyler diyor. Ya bunlar silahınıza ekstra özellikler veriyor. Ya üzerindeki yazıyı telefonunuzun uygulaması varsa o Google Lens uygulamasını kullanaraktan kameraya tutup yazıyı çeviri yapabilirsiniz kendinize de. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi mesela geliyorum. SMG'mi taktım ya buraya. Mesela bu ST Active Legend Level 2 diyor. Mesela bu level 1 diyor. Buna bir de level atlattırma olayı da var. Bu da aynı şekilde mesela level 2 diyor. Bunu mesela buraya takabiliyorum. Ha, buraya takılıyormuş. Yani bu pasif diyor. Pasif buraya takılıyor. Aktif buraya takılıyormuş. Bu da aktif olanı. Üstüne takmayacağım tabii. Ha bu arada bir de bunlar sökülebiliyor. Şu eşya ile. Şimdi neyse. Önce level atlatılmasını bir anlatayım. Bu ablamıza geliyorsunuz. Şu 6. sekme var ya. Burayı açıyorsunuz. Bakın bunu buraya koyuyorsunuz. Size lazım olan malzemeyi söylüyor. Level 2, level 3 yapmak için sizden 5 tane bu malzemeden istiyor. Bu malzeme krediyle alınıyor. Ama bedava almak isterseniz yoklamanızın 28-29. gününü bekleyin. O günlerde, o iki günde atıyor bu malzemeden. Ya bunun kutusunu atıyor. Bunun kutusuna şansa bağlı olarak bu çıkıyor. Bu çıkmazsa başka bir malzeme daha çıkabiliyor. Veyahut da şöyle var. Bunda aynı malzemesi aynı. Bunda level 2'den level 3'e yapmak için sizden 5 malzeme istiyor. Ve %60 şansınızın olduğunu söylüyor. Bunlara bu şekilde level atlattırılabiliyor bu ikisine. Onun dışında o sökme olayına gelelim. Bir de o taktığınız kaplamayı ve o taktığınız ST aktif pasif şu iki eşyayı falan sökme olayı da şöyle oluyor ki bu ST sekmesini açıyorsunuz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. sekmeye geliyorsunuz. Burada bir tane kaplumbağa, 5 tane de şu demirden verip bir tane sökme arabacı, yani sökme arabası mı, sökme aracı mı işte ne? Bundan elde ediyorsunuz. Daha sonra modifikasyon sekmesine gelip Buraya silahınızı koyup şuraya tıklayıp buraya tamam dediğiniz zaman 250 bin lira da sökme ücreti alıyor sizden. Bu eşyayı buraya envanterinize alabiliyorsunuz. TR'de böyle bir şey yoktu. Mesela işte bunları buradan kaldırma olayı yoktu. Hatta TR'de buralar pasifti. Buralara bir şey konmuyordu. Bakın artık Japon'da buraya koyuyoruz. Yani artık anlayacağınız üzere ST sınıf silahların rastgele değiştirme olayı bu şekilde. Haberiniz bilginiz olsun. Bu arada tabancaya modifikasyon olmadığı için tabancanın maalesef rastgelesi bu şekilde kalıyor. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Onun dışında diğer silahlara yapılan modifiyeleri az biraz anlattım. Yani elinizdeki şeyleri, yani mesela atıyorum silahınızı alın abi, tamam. Mesela elinizde şöyle pasif bir şey var, ne olduğunu bilmiyorsunuz. Getirin hemen buraya. Dördüncü sekmeyi açın. Buradan modifikasyon yerine koyun. Mesela bunu ben nereye takabilirim? Buraya takabiliyormuşum demek ki. Mesela veyahut da bunu nereye takabilirim? Aktif kısmına takabiliyormuşum. Veyahut da bunu pasif kısmına takabiliyormuşum gibi. Yani bu şekilde deneyerek, yanılarak bulabilirsiniz. Ha bu arada bunların moru var, sarısı var, yeşili var falan. Ya bunları elde etme şekli dediğim gibi 28 ve 29. yoklama günlerinden, yani şu son 30. günde silah vermeden şu bir iki gün öncesinden sizlere kutu atıyor. O kutudan bunlar çıkıyor. İşte ne bileyim bu çıkıyor rastgele. Veyahut da bunların geliştiren malzemesi olan mor çarklı dişli bir şey çıkıyor. Ya bunlar şansa bağlı şeyler. Ha bu arada mesela atıyorum elinizde mor bir item var diyelim. Mesela atıyorum bunun bu sarısı değil de mesela bu sarı yerine bunun bir düşüğü mor var diyelim. Moru da buraya koyup mesela level 5 moru sarıya basabiliyorsunuz. Yani sarıya basmak için de yine aynı ya bu malzemeden istiyor ya da bunun bir değişik malzemesinden de istiyor olabilir. O da o malzemede şu olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam malzemesi yeşil. Ha, şu teker olması lazım. Bundan da isteyebilir. Bunu da yine aynı şekilde o kutulardan rastgele işte şansa bağlı olarak atıyor. Yani durum bu şekilde. Silahların rastgelesi bu eşyalarla belirleniyor ST sınıfın. Onun dışında diğer kendi sahip olduğu rastgeleler değişmiyor. Sabit kalıyor. Zırhların rastgelesini de gösterdim. Yani rastgele olayı da bu şekildeydi. Bunları tekrar ben depoma atıyorum. Yani işte şu pasif eşyadır, ne bileyim işte bu aktif pasif bu şeyler. Hatta bakın bir tane de kaplama var burada. Mitralyoz için bir kaplamam var benim. Mesela hatta onu da şöyle göstereyim size. Son olarak bir de mitralyoz kaplamasını göstereyim. Daha doğrusu kaplama olayının nasıl olduğunu göstereyim size.
Kaplama olayına gelelim. Şurada bir tane mor mitralyözüm olacaktı. Mesela bunu koydum ya. Bakın mesela şu an bütün gözleri boş. Burada mesela normalde bu atıyorum buraya ben iptal diye silah kalkan koydum. Mesela bunu buraya koymama izin vermiyor. Bu GT diyor. Mesela bunu buraya bana koymama izin vermiyor. Niye? Bu GT mitralyöz için, bu silah ise silah kalkan. Yani bu kaplama o silahın değil diyor. Bana uyarı veriyor. Mesela bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Gördüğünüz üzere rengi değişti. Bakın. Hop, rengi değişti. Ve üstüne ek olarak da pasif işte 290 stamina yani enerji veriyor. Bir de 80'de yine şey veriyor. HP veriyor. Bu şekilde kaplamanın özellikleri de yani bu şekilde. Bu o turuncu kaplamayı dediğim gibi Abyss görevlerini 20. veya 22, 23 falan oralardan elde ettiğim diye hatırlıyorum ben. Ya Abyss görevlerini elde ettiğimden eminim ama hangi kaçıncı seviye olduğuna emin değilim. Abyss görevlerini elde ediyorsunuz ki Abyss görevlerini tek başınıza yaptığınız görevler, yani bireysel giriyorsunuz. Şu şekilde mesela bir tane oda kuruyorsunuz. Eğer yanarsanız geçemezseniz bir dahakine sizden bilet isteyecek. Mesela şu şekilde tek başınıza oynuyorsunuz. Başka hiçbir parti üyesi gelmiyor. Yani durum bu şekilde. Silah ve zırhlardaki rastgeleleri de bu şekilde anlattım. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa, merak ettiğiniz bir yer olursa sorun yorumlarda. Elimden gelince cevaplayayım, yanıtlayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Yine aynı şekilde daha öğretici videolar hani gelmeye devam edecek. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorun. Onun da videosunu çekelim ayrıyeten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.